Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Konu Anlatımlı Problemler Fasikülünde değerli arkadaşlar Karma Test 6 ile sayfa 32-33'te bulunan Karma Test 6 ile çoğunluğu yeni nesil son karma testimiz oran orantıda. Sonra denklem kurmalara geçeceğiz. Orada bazı soru tiplerinin 2-3 tanesini beraber işleyeceğim. Kısa pekiştirme testleri yok. Onları videoları daha az olması için beraber çekmeye çalışacağım. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama eğer anlatımlarımızı beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız neden olduğunu yorumlar çerçevesinde saygı koşulları altında yazabilirsiniz. Beğeniyorsanız destek olmak amacıyla videomuzu beğenmeyi, eğer ilk haftalarda izliyorsanız hype etmeyi ve sonrasında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen birinci sorumuz ne diyor bakalım. Şimdi bir aracın hareket başlamadan önceki yakıt durumu birinci durumda gösterilmiştir. Bir full demek arkadaşlar, sıfırda boş demek. Bir miktar yol aldıktan sonra yakıt durumu ikinci durumdaki hale gelmiştir. Buna göre araçta bulunan birinci durumdaki yakıt miktarının ikinci durumdaki yakıt miktarına oranı kaçtır demiş. Şimdi her aralık fark ettiyseniz 1, 2, 3'e bölünmüş. Tamam mı? 3'e bölünmüş. Aslında ben burada 1'e 12 diyebilirim. Bakın farklı bir çözüm yapacağım. 1'e 12 diyebilirim. Çünkü 3 parça, 3 parça, 3 parça, 3 parça. Ben bunu 12 gibi görsem 3 burası, 3 burası, 3 burası, 9 burası da 10 mantığına gelir. Birinci durumdaki yakıt miktarı 10 olur. Burası gene 3. Burası da 1 olduğundan şu kısım ne gelmiş olur? 4. 10 bölü 4'ten cevabım direkt 5 bölü 2. A cevabı doğru cevap. Bu kadar basit. Yani hocam orada 1 bölü 4'ü 3'e bölsek, 1 bölü 12 yapsak, onları toplasak olur. Olmaz demem. Ama ne gerek var? Daha basit indirgeme hakkım var değil mi? 3 ve 4 parça 12 de eşitlenir. O yüzden bütüne 12 dersin. Sonra oradaki parçaları tek tek eşitlersin. Mantık bu. Gel bakalım 2. Bir torbada 4 mavi 10 kırmızı bilye bulunmaktadır. Bu torbaya 2x artı 4 tane mavi, 6x eksi 3 tane kırmızı bilye eklendiğinde mavi bilye sayısının kırmızı bilye sayısına oranı değişmemiştir. Buna göre x kaçtır? Şimdi oran kaç zaten buradan? Mavinin kırmızıya oranı 4 bölü 10, Türkçesi 2 bölü 5. 2x artı 4 tane mavi. Yani 4 artı 2x artı 4. 10 artı 6x eksi 3 oran gene kaç olacakmış? 2 bölü 5 olacakmış arkadaşlar. Buradan şurada hemen toparlayalım biraz. 8 ile 2x'in toplamı bölü 7 ile 6x'in toplamının 2 bölü 5. Ne yapacağız burada? Tabii ki bir içler dışlar çarpımı yapacağız. Şöyle. 5 çarpı 8 artı 2x eşittir 2 çarpı 7 artı 6x olarak karşımıza gelecek. Bunu dağıtalım.
40 artı 10x 14 artı 12x. 10x'i bu tarafa atalım. 14'ü bu tarafa atalım. 40 eksi 14 12x eksi 10x'ten 26 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x'in 13. İkinci sorumuzun cevabının da D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Bana ne dediyse ben onu yaptım. Ne dediyse onu yaptım. Arkadaşlar kitapları fark ettiyseniz daha videolarını kitaplar çıkmadan önce çekmeye çalışıyoruz. Sayılar 2 de çıkarsa eğer videoları hazır. Eksikler hepsi düzenlendi. Tabii ki hata yapabiliriz ama sıfır hataya yaklaşabilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bazı kitaplar çözüyoruz şu anda. İçlerinde cevap anahtarı hatalı, soru hatalı, birçok şey hatalı gelebiliyor. Biz burada bunu indirgemeye çalıştık. Sayılar 1'de de olan hataları ben videolarımda hepsini düzeltmeye çalıştım. Yine varsa hatamız bildirirsiniz. Biz yine düzeltmeye çalışırız. Gelsin 3. Evet, 3. sorumuzda ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı olan bir kağıt şeridin sol tarafından kağıdın 1/7'si, sağ tarafından kağıdın 1/5'i kesikli çizgilerden katlanarak diğer görüntü elde edilmiştir. Buna göre son durumda görünen mavi bölgenin alanının kırmızı bölgenin alanına oranı kaçtır? Bir taraftan 7'de 1, bir taraftan 5'te 1. O zaman ben bu ön yüzü mavi olan şeride ne diyeyim? Hem 5'e bölünebilen hem 7'ye bölünebilen bir sayı. Kim o? Ekok 5 7'den 35. Ben buraya 35x diyorum. 1 bölü 7'si sol taraf dediği için bu tarafa bakıyorum. 35x'in 1 bölü 7'si. Sadeleştiriyorum. Şu uzunluk 5x gitti. Katladım. Burası gene 5x geldi. Fark ettiysen. Yani şuradan bir 5x daha gitti. Bu taraftan 35x 1 bölü 5 sadeleştirdim. 7x. Katladım. Burası da bir 7x oldu. Yani şöyle düşün bak, burası 7x. Burası da 5x oldu. 5 5 daha 10. 7 7 daha 14 24. 35'i tamamlaması için buraya da kaç x kaldı? 11x kaldı. Mavi bölgenin alanı. Zaten şuraları aynı arkadaşlar. Buraya ben ne diyeceğim? H diyeyim mesela. Mavinin alanı. Mavinin alanı. Mavi bölü kırmızılar diyelim. 11x çarpı h bölü kırmızıların alanı 5x çarpı h artı 7x çarpı h. Yani 11xh bölü 12xh'tan bunlar gidecek ve cevap 11 bölü 12 gelecek. Cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacaksın. Mantık bu. Okey. Bu kadar. Başka bir şey yapmana gerek yok. Gelsin 4. Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Bir aracın hangi hız aralığında ne kadar yakıt harcadığı bilgisi yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bu araç 90, 110 ve 130 km bölü saat hızlarla sırasıyla 3, 4 ve 5 ile doğru orantılı mesafelerde hareket ederek toplam 360 km yol gitmiştir. Buna göre aracın yaktığı toplam yakıt kaç litre olur demiş. Şimdi 90 ile 3 orantılı, 110 ile 4 orantılı, burada da 5 orantılı. Yani burada mesafelerde yani 90 ile gittiği yerde 3K, burada 4K, burada da 5K olarak gitmiş. Toplam ne yapar? 12K 360'a eşitmiş. Buradan sadeleştirirsek K ne gelmiş olur? 30. Demek ki burası 90, burası 120, burası da 150 kilometre. Şimdi burada araç 80 ile 100 arasında giderken 5 litre harcıyor. Ne kadar? 100 kilometrede. 100 kilometrede birinciyi çözüyorum şu anda. 5 litre harcıyorsa 90 kilometrede ne kadar harcar? Doğru orantı 5 çarpı 90 soru işareti çarpı 100'den sadeleştirirsek soru işareti buradan 45 bölü 10 yani 4,5 litre gelecek. Burada 120. İkinciyi yapıyorum. 100 kilometrede 6 litre harcıyorsa 120 kilometrede ne kadar harcar sorusuna cevap arıyorum. 100 çarpı soru işareti 120 çarpı 6'dan sadeleştirirsek 72 bölü 10'dan 7.2 buradan gelecek. Ve son olarak 100 kilometrede 8 litre harcıyorsa 150 kilometre bunun zaten 1,5 katı. Soru işareti dersek 100 çarpı soru işareti 150 çarpı 8'den burada ne gelmiş olacak arkadaşlar burada? 120, 12. Elimizde bir 12 var. Elimizde bir 4,5 var. Elimizde bir de 7.2 var. Bunun yanına da bir 0 koyarız. Toplarsak 7, 6, 13, 23,7 cevabında E seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Mükemmel bir soru. Bakın orantılı mesafeler demiş. Buna dikkat edin. Orantılı mesafe. Gelsin bakalım 5. Bir kutu sütün maliyetini hesaplarken kutusunun maliyeti ile içindeki sütün litre fiyatının maliyeti toplanmaktadır. Bu şişe soruları, kutu sorularında hepsinde var. Yukarıda verilen 3 farklı süt kutusunun kutu maliyetleri sırasıyla 2, 3 ve 4 ile doğru orantılıdır. Birinci kutunun toplam maliyetinin ikinci kutunun toplam maliyetine oranı 5/9 olduğuna göre üçüncü süt kutusunda kutu maliyetinin içindeki sütün maliyetine oranı kaçtır demiş. Okuması anlaması bana göre değil. Şimdi kutuların maliyetleri 2, 3, 4 ile orantılı. Yani ben buna A, B, C dersem A bölü 2, B bölü 3, C bölü 4 K'dan burada kutu maliyetleri diyelim. Kutu maliyet yazalım. Burası ne gelecek? 2K. Burası 3K. Burası 4K. Şimdi bir de sütün maliyeti var. Biri yarım litre, biri 1 litre, biri 1,5 litre. Burada sütün maliyetine ben A dersem burada 2A olur. Burada süt maliyet diyelim. Burası da 3A olmuş olur. Şimdi birinci kutunun toplam maliyeti 2K artı A.
İkinci kutunun toplam maliyeti olan 3K artı 2A oranı 5 bölü 9'muş arkadaşlar. Buradan bir içler dışarı yapacağız tabii ki. 18K artı 9A 15K artı 10A'ya eşit oldu. Atarsak 3K A. A yerine kaç K yazacağım? 3K yazmış olacağım. Okey. Devam ediyorum. Üçüncü süt kutusunda kutu maliyeti 4K. İçindeki sütün oranı 3A. Ben A gördüğüm yere 3K yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Burada A gördüğüm yere 3K yazarsam 4K bölü ne gelmiş olacak 9K'dan cevabın ne geldiğini göreceksin. 4 bölü 9 C seçeneği 5. sorumuzun doğru cevabı olacak. Mükemmel sorularla devam ediyoruz. Hadi bakalım gelsin 6. Çeşitli platformlarda video izlerken 1 tam %25x, 1 tam 10'da 5x ya da 2x gibi oynatma hızları bulunmaktadır. Bir videonun normal süresinin oynatma hızına oranı o videonun o oynatma hızında kaç dakika sürecini vermektedir. Anlamadık ama örneğe bakalım. 30 dakikalık videoda 2x hızında, yani 2 katına çıkarsa süre, hız 2 katına çıkarsa süre yarıya düşecek, 15 dakika sürmektedir. A ve B videolarının uzunlukları sırasıyla 4 ve 6 ile ters orantılıdır. A ve B videoları sırasıyla 1 tam %25x ve 1 tam 10'da 5x hızlarıyla seyredildiğinde gerçekleşen izlenme sürelerinin oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi hız arttırırsak süre azalacak. Şimdi A videosu A çarpı 4 ters orantı çarpma B çarpı 6. 4 ile 6 ben bunu 12K diyorum. O zaman A'ya 3K, B'ye de 2K diyeceğim. Tamam. Şimdi 3K videoyu 1.25 hızıyla izlemek istiyoruz. Normalde 3K videosu 1 ile izlenirken 3K olarak izleniyorsa süresi olarak baktığımızda 1.25 izlendiğimizde kaç K'ya düşer? Artmış azalmış ters orantı var burada. Şöyle bir çarpma yapacağız. 3K, şunu da 125 bölü 100 olarak yazayım. 25'e böleyim. 5'e 4. X buradan 12K bölü 5 gelecek. Tamam. 2.4 düştü bak. Öbürküne geldiğimde hemen bu sefer 2K videoyu 1 ile izlerken bu sefer ne yapıyorum? 1.5 ile izliyorum. Y diyorum onda. Yine ters orantı var. 2K çarpı 1 Y çarpı 1.5 yapacağım. 1.5 da 3 bölü 2 zaten. Buradan 2K Y çarpı 3 bölü 2'den içler dışarı yaparsak 4K 3Y'den Y'de ne gelmiş olacak? 4K bölü 3. Tamam. Sistemleri bulduk şu anda.
Bunların oranını istiyor arkadaşlar. Ya birinciyi ikinciye böleceğim ya da ikinciyi birinciye böleceğim. Şimdi 12K bölü 5'i bölersem ters çevireceğim. 3 bölü 4K yazacağım. K'lar gidecek. Buradan 4 ile sadeleşince 9 bölü 5 olabilir. Cevaplarda yok. 9 bölü 5 yoksa hangisi olacak arkadaşlar? 5 bölü 9. Bunu tam tersini yaptığımda bunlar yer değiştirmek zorunda kalacaklar. Mükemmel. Beğene bas. 2 defa 3 defa bas. Evet, geldik 7'ye. Burcu bir miktar özdeş karton bardağı iç içe koyarak bardak kuleleri oluşturuyor. Arda arda olan her iki bardağın tabanları arasındaki boşluk eşit oluyor. Sonra bu kuleleri masanın üzerine koyarak yüksekliklerini ölçüyor. Burcu 5 ve 11 bardaklı iki kulenin yüksekliklerinin toplamının 19 bardaklı kulenin yüksekliğine eşit olduğunu görüyor. Buna göre 6 bardaklı kulenin yüksekliğinin 12 bardaklı kulenin yüksekliğine oranı kaçtır demiş. Şimdi iç içe koymak biraz farklı. Çizebilir miyim bilmiyorum ama. Şimdi bir bardağı şöyle düşün. İkinci bardağı içine koyduğun zaman şöyle bir şey oluyor. Yani orada bir yükseklik var. Üçüncü bardağı içine koyduğun zaman şöyle bir şey oluyor. Tabii bardaklar küçülmüyor burada. Pet bardakları biliyorsunuz iç içe girebilir. Alt tarafı daha küçük için. Yani şöyle düşünebilirsiniz bardakları şöyle. İç içe koyduğunuzda şöyle bir şeyler gelmiş olacak. Yani mantıken baktığınızda. Şimdi buradaki ilk boyumuz zaten H. Sonra her iki bardak arasındaki uzunluğu A dersek bu şekilde bir mantık kuracağız. 5 ve 11 bardaklı. Şimdi 5 bardak, bak 3 bardakta 2A var. Değil mi? 2 bardakta 1A var. 5 bardak olursa H artı 4A. 5 bardak bu. 5 bardak. 11 bardak olursa da H artı 10A. 19 bardak olursa da H artı 18A. Bu ikisinin toplamı buna neymiş? Eşitmiş. H artı 4A artı H artı 10A H artı 18A'ya eşitmiş. H'lardan biri gitti. Bu 14A yaptı. Karşıya attık. H ne gelmiş oldu? 4A. Burası da kaçmış? 4A'ymış. Tamam diyelim. Devam ediyoruz. 6 bardaklı kulenin yüksekliği. 6 bardak. 6 bardak ne gelecek buradan? H artı 5A. 12 bardaklı. 12 bardağı istiyor. O da H artı 11A. H yerine 4A yazarsam yukarısı 9A. Burası da 15A. Sadeleştirdiğimde 3 bölü 5 cevabında D seçeneği geldiğini söyleriz. Mükemmel. Mükemmel. Harika. Geldik 8'e ve buradaki oran orantıdaki son sorumuza. Evet arkadaşlar, 8. sorumuzda Elif teyze torunlarına 1530 lirayı yaşlarıyla orantılı olarak paylaştırmak istiyor. Elif teyzenin torunları 4, 3 ve 2 yaşındadır. Elif teyze her bir toruna vereceği harçlık miktarını hesaplıyor ve bankadan 1530 lirayı çekmek istiyor. Banka sadece 50 lira ve katlarını verebileceğine dair Elif teyzeyi uyarıyor. 1530 liradan başka parası olmayan Elif teyze çekebileceği maksimum miktarı bankadan çekiyor. 50 ve katıysa çekeceği maksimum miktar 1500 liradır.
Önceden yaptığı hesaplamaya göre her toruna verebileceği maksimum miktarı dağıtan Elif teyzenin bankadaki kalan parası ile elinde kalan paranın toplamı kaç liradır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi burada Elif teyzenin torunlarını A, B, C dersek A bölü 4, B bölü 3, C bölü 2 eşittir K gelmiş olacak. Buradan hepsini tek tek eşitlediğimizde A 4K'ya, B 3K'ya, C de 2K'ya. Bunların toplamının, yani burası 9K yapıyor. 9K'nın 1530 olması gerekiyor. Hemen ben 1530'u kaça böleceğim arkadaşlar? 1530'u 9'a bölüyorum. Bir kere var 9. 63'te 7 defa var. Kalan da 170 TL kalıyor. Tamam. Yani burada o zaman A 4 ile 170 çarparsak 680 TL. B torunlarından bir tanesi 3 ile çarparsak 510 TL ve C de 2 ile çarparsak 340 TL para veriyor. Para almış olacaktı normal şartlarda. Ama 50'nin katlarını veriyor ve maksimum çekebileceği para da ne kadar çekmiş olacak burada? 1500 TL çekmiş olacak. Ama 50'nin katlarında olacağı için bu torunlarına bu paraları verme şansı yok. Ne diyor? Yaptığı hesaplamaya göre her toruna verebileceği maksimum miktarı dağıtıyor. Şimdi 680'i yerine ne verecek arkadaşlar burada? 650 TL verecek. Tamam. 510 yerine 500 TL verecek. 50'nin katları olduğu için. 340 yerine de 300 lira verecek. Yani toplamda ne kadar vermiş oluyor? 650, 1150, 1450 TL'sini veriyor. Zaten bankadan 1500 çektiği için bankada bir 30 TL kalmış oluyor. Aradaki farktan dolayı. 1450 lirasını da torunlarını dağıtıyor. 1500 çekmişti bankadan. 1450'sini dağıtıyor torunlarına. 50 TL de elinde kalmış oluyor. 50 ile 30'u toplarsak da 80 TL bir parası kaldığını ne yapmış olacağız? Söylemiş olacağız ve cevabında A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bu siyah yazan yere çok dikkat edin. Orada 9K olayı artık bitiyor. Dağıtabileceği maksimum miktarı 50'nin katlarına, mesela 680'de 50'nin katları olduğu için 650, 510'da 500, 340'da da 300 TL para dağıtmış oluyor. Evet, oran orantı kısmını bitirdik arkadaşlar. İkinci bölümde denklem kurma problemleriyle karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin.